Merhaba sevgili Yaşamın Pratik Gücü takipçileri. Bu podcastimde çekicilik ve güven konusuna değineceğim. Oyunun en önemli iki basamağı. İkisi de çok önemli. İkisini de doğru bir şekilde oluşturmak başarı şansınızı ve oyunun doğru çalışmasını çok etkili bir şekilde sağlayacaktır. Birisi eksikse büyük sıkıntı var demektir. Genel olarak çoğu erkeğin eksik kalan kısmı çekicilik. Birçok erkek güvenilir, iyi, efendi, nazik, kibar ama çekici değil. O yüzden çekicilik çok önemli. Genel olarak içeriği de buna göre oluşturuyoruz. Yani güvenilirlik çoğu erkekte standart bir özellik ama çekicilik standart değil. Şimdi ilk olarak oyunun efektif çalışması için tanıştığın anda bir kadınla çekicilik oluşturacaksın. Sonra güven oluşturacaksın. Sonra baştan çıkartacaksın ve sonra sonuca ulaşacaksın. Üç önemli şey var. Çekicilik, güven, baştan çıkarma. Şimdi bunların sırasını doğru yapmak gerekiyor. Çoğu erkek ne yapıyor? Önce güven veriyor kadına. Yani kadına tanışıyor, güvenilir davranıyor, dertlerini dinliyor, arkadaşıymış gibi davranıyor ve sonuç olarak arkadaş konumuna kendini düşürüyor. Yani kendi kendini arkadaş konumuna atıyor. Çünkü çekicilik oluşturmak aslında risklidir. Yani mesela kadına sataşmak, dalga geçmek, ona ulaşmak, biraz gerilim oluşturmak, arada bir negatif enerji oluşturmak gerekiyor. Çekicilik böyle çalışıyor. Risklidir. Bir kadını elde etmek için onu kaybetmeyi göze alman gerekiyor. Yani kadını sinirlendirebilirsin de. Mesela benim flört sanatı kitabındaki cümlelerin bazıları kadınları sinirlendiriyor ve kadını kaybetmeme yol açıyor. Ama çoğu zaman da efektif bir şekilde çekicilik oluşturuyor. Hiçbir şey %100 garantisi yok. Yani böyle şeyler soran erkekler var. Böyle bir şey yok. Yani %100 garantili çalışan bir yöntem diye bir şey yok. Ama çekiciliği en iyi oluşturan yöntem flört etme sanatında var. O kitap alanlar çok iyi biliyorlar bunu. Öncelikle çekicilik oluşturmak çok önemli. Kadın sana karşı bazı hisleri hissetmeli ve çekicilikten sonra güven, yani samimiyet, tanışma, benzer noktaları paylaşma süreci geliyor. Ondan sonra da baştan çıkarma, yani dokunma, öpüşme, ön sevişme ve sonuç olarak da sonuca ulaşıyorsun. Şimdi bu süreçte bazı hatalara dikkat edelim. Şimdi bazı erkekler de çekiciliği çok iyi oluşturmaya başlıyor ama çok fazla piç, çok playboy erkek imajı verdiği için güveni ihmal ediyor ve kadın seni çekici buluyor aslında. Diyor ben bu adamı beğeniyorum ama bu adam çok fazla kızla konuşuyor, çok tehlikeli. O yüzden diyor ben kendimi geriye çekeyim. Çok fazla çekici olmaktan da kaybedebiliyorsun. Yani ben bazı kızları bu yüzden kaybediyorum. Neden? Çok fazla piç imajı çizdiğin zaman kadını kaybediyorsun. O yüzden de güven oluşturman gerekiyor. Kadına önem vermen, onunla biraz duygusal sohbetlere girmen, bazı şeyleri net bir şekilde konuşman gerekiyor. Bunu sağladığında sonuca ulaşabiliyorsun.
Baştan çıkarmayı çok hızlı yapmaya çalıştığında, yani ortada bir yeterli çekicilik yokken, yeterli bir güven yokken sen baştan çıkarmaya çalıştığın zaman oyun ters teper. Yani sen kadını etkilememişsin, güven vermemişsin, hemen dokunmaya, öpmeye çalışıyorsun. Bu sefer ne olur? Tüm süreç ters teper, kadın seninle olan iletişimini keser, seninle konuşmak istemez. Çünkü ortada yeterli bir sebep yok. Yani kadın seni yeterli seviyede çekici bulmamış, yeterli seviyede güvenilir bulmamış. Ama sen onu baştan çıkarmaya çalışıyorsun. Fiziksel temasa giriyorsun. Bu ise bir hatadır. İdeal senaryo, her zaman doğru tanışmanın en ideal senaryosu. İlk önce çekicilik oluşturacaksın. Kadınla tanıştığın anda onu etkilemen gerekiyor. Sataşarak, dalga geçerek, bulaşarak, onunla eğlenerek, güldürerek, güzel zaman geçirmesini sağlayarak, oyunu doğru oynayarak, yüksek değer gösterimini sağlayacaksın. Boş bir adam olmadığını göstereceksin, özgüvenli olduğunu göstereceksin. Kadın senden etkilendi. Artık seni dinliyor, seninle zaman geçirmeyi seviyor. Bu noktadan sonra kadını daha fazla etkilemeye çalışmak anlamsız. Bazı erkeklerde görüyorum, zaten kendisini beğenen, zaten onunla konuşan, zaten çekici bulmuş kadını tekrar tekrar etkilemeye çalışıyor. Kadın zaten seni çekici bulmuş. Hemen güven oluşturmaya geçeceksin. Kadın zaten seninle ilgileniyorsa artık çok fazla oyun oynamana da gerek yok. Direkt güven oluşturmaya geçiyorsun. Yani samimiyet, aranızdaki sohbetin derinleşmesi, birbirinizi daha iyi tanımanız gibi şeyler burada önemli. Bunları sağlayacaksın. Bu biraz zaman alabilir. Bazı kadınlar daha kısa güven süresine sahip. Bazıları çok daha uzun. Bu süreç değişebilir. Yani güven aşamasını kimi kızda bir saatte geçebilirsin, kimi kızda 3 ayda geçebilirsin. Yani bunu bilemem yani. Değişiyor sana, kıza, bulunduğun ortama, şehir, şartlar vesaire 100 tane değişken var yani. Bunun bir ortalaması yok. Değişken var. Bunu ben bilemem. Yani ne kadar sürede şu kızı tavlarım diye bir şey yok. Bir kızı bir saatte de tavlayabilirsin. Bir kızı 3 ayda zor tavlarsın. Yani bazen 6 ay uğraşman gerekebilir. Yani 6 ay boyunca belki kaç defa görüşmen, kaç defa mesajlaşman, telefonda konuşman, en son baştan çıkarmaya geçmen gerekebilir. Bu oyunun bir parçası, yapabilecek bir şey yok. Ben genelde çok uzatmayı sevmiyorum ama kadın çok güzelse ve çok fazla direnç gösteriyorsa, yani benimle hem konuşuyor hem buluşmak istemiyorsa, böyle kadınlar var yani, benden hoşlanıyor ama buluşmak istemiyor, güvenmiyor yani, diyor bu adam çok piç, en iyisi bunu bekleteyim diyor. Bekletiyor kadın. Ben de ara ara konuşarak zamana yayıyorum. İşte ayda 2 kez mesaj atıyorum. Öyle öyle. Bakıyorum 6 ay olmuş. 6 ay sonra kız kabul ediyor. Yani gerçekten uğraştırabiliyor. Ama daha basit bir kız da bir saatte, bazen dışarıda buluşmaya bile gerek olmadan çağırıyorum. Çünkü güveniyor bana, çekici bulmuş. Eve geliyor, baştan çıkarmaya başlıyorum zaten. Bir şeyler içiyorsun, sonuca ulaşıyorsun. Bu açıdan oyun Bu üç aşamadan çalışıyor ve üç aşamanın da efektif olması gerekiyor. Şimdi sen çekicilik oluşturamıyorsan ya arkadaş konumuna düşeceksin ya da reddedileceksin. Çekicilik çok önemli. Güven vermiyorsan kadın senden soğuyabilir veya uzak durmayı tercih edebilir. Yine seni reddedebilir. Sırf güven vermediğin için çok fazla hayatında kız olduğunu düşündüğünde, çok fazla playboy imajı çizdiğinde kadın seni reddedebilir. Bazı erkekler playboy olarak görülmenin çok hoşuna gidiyor. Yani böyle playboyum ben, evet bir sürü kızla takılıyorum, herkes görsün. Kızlara da böyle bir imaj veriyor. Evet evet ben playboyum, bir sürü kızla takılıyorum, çok kız var bende. Bu bir kalibrasyon hatasıdır. Birincisi böyle bir şeyi sözlü olarak söylemene gerek yok. Hatta inkar etmen gerekiyor. Ben genelde hep inkar ederim kadınlara. Kadın dediği zaman işte hayatında çok kız var senin, bir sürü kızla görüşüyor. Hayır hayır, tek konuştuğum kız sensin vesaire vesaire, dalga geçerek söylüyorum bunları. O da biliyor aslında ama ben bunu sözel olarak kabul etmiyorum yani böyle bir şey. Ben efendi bir erkeğim, ben masumum, hiç kız arkadaşım olmadı, hayatımda hiç kız olmadı gibi şeyler söylüyorum. Yani gidip de kıza ben playboyum, bir sürü kızla takılıyorum, benim işim bu vesaire vesaire bir şey söylemiyorum. Asla böyle bir şey söylemeyin. Bu egodan gelen aptalca bir hata ve pek çok erkek bu aptalca hatayı yapıyor çünkü egosu okşansın istiyor. Yani kadınlar playboylardan hoşlanmıyorlar. Bunu anlaman lazım. Playboy olmak erkeklerin hoşuna giden bir şey. Kadınların hoşuna giden bir şey değil. Kadınlar tabii ki farklı kadınlar tarafından çekici bulunmanı seviyor ama kadınlar seni yüksek değerli, kaliteli olmanı istiyorlar. Playboy olman gerektiği anlamına gelmiyor bu. Yani sen playboyluğu çok övebilirsin ama kadınların hoşuna gitmiyor. Kadınlar daha çok yüksek değer gösteren bir sanatçı erkeği mesela playboy'u tercih ediyor yani. Çünkü o adam bir şey gösteriyor. Sen de kalite göstermen lazım ve en iyi playboylar aslında playboy olarak görülmeyen erkekler. Çok playboy imajı çizenler genelde başarısız oluyor. Çünkü çok fazla dirençle karşılaşıyorsun. Ben mesela bir kıza çok fazla playboy imajı çizmişsem o kız bana inanılmaz bir direnç gösteriyor. Hiç güvenmiyor. Şimdi yapacağım her şeyi sorguluyor. Her söylediğim cümleyi sorguluyor. Hiçbir şeye inanmıyor yani. İsmimin bile yanlış olduğunu <laughs> düşünüyor kız. Yani diyorum, veya bir şeylerin çok yanlış olduğunu düşünüyor. Çünkü bana hiç güvenmiyor. Ve bu oyunu kötü etkiliyor. Kız bana aşırı direnç gösteriyor. O yüzden efendi erkek imajı da çizmen gerekiyor. Güven vermen de gerekiyor. Aşırı piç olmayacaksın ama aşırı efendi de olmayacaksın. Aşırı efendi olduğun zaman kız sıkılıyor, arkadaş konumuna düşürüyor. Seninle görüşmek, konuşmak, tanışmak istemiyor. Bunu iyi yapman lazım. Baştan çıkarma aşamasında hata yapanlar da var. Yani adam karşısında kız var, etkilenmiş, sana güveniyor. Dokunmaktan çekiniyorsun. Yani kızın elini tutman lazım. Bazen saçıyla oynaman, sarılman, dokunman, temas etmen, belinden tutup çekmen, ne bileyim sırtını eline atman, koltuğunun altına alman, omzuna yatırman, ne bileyim Bazen dans ettirmen falan ortama göre değişiyor bu. Mekana girerken kadının belinden tutman veya merdivenden inerken elinden tutman. Yani bunun için izin istemeyeceksin. Erkek olarak asla bu tür şeyler için izin istemeyeceksin. Ama tabii ki dokunmanın da en önemli noktalarından birisi şudur. Karşılaştığın dirence bağlı. Yani ufak hamleler yapmadan büyük hamle yapamazsın. Yani ufak ufak deneyeceksin. Ufak ufak, ufak ufak yükselteceksin seviyeyi. Yani sen kızın elini tutmadan, işte bazı şeyler yapmadan kızı direkt belinden tutup çekmen çok aşırı olur. Aşırı agresif. Yani kadın senin dokunmalarına alışması lazım. Kadınlar dokunmaya karşı çok hassaslar ve kişisel alanlarını bir anda ihmal etmen ters teper. Aşama aşama baştan çıkaracaksın. Yani bir anda sıfırdan 100'e çıkmaz. Sıfırdan 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Yani kadını ısıtmanın, kadını azdırmanın en önemli yollarından birisi budur. Sıfırdan 100'e çıkmaz. Biz erkekler tamam sıfırdan 100'e çıkarsın. Bir adamın hiç cinsel modu yoktur. Açar porno izletirsin. 2 dakika sıfırdan 100'e çıkar yani adam. Ama kadınlar böyle çalışmıyor. Yani kadın doğası böyle değil. Kadın cinselliği böyle değil. Aşama aşama ısıtman gerekiyor. Yani yavaş yavaş pişirmen gereken bir yemek gibi. Anladın mı? Aşama aşama baştan çıkaracaksın. Bunu da hata yapan çok erkek var. Yani adam karşısındaki kızı baştan çıkartamıyor. Kız ondan hoşlanıyor, etkilenmiş, çok beğeniyor. Kadın da istiyor adamı. Adama güveniyor da adamı tanıyor. Belki ailesini biliyor, belki çevresini biliyor, kim olduğunu biliyor, çok güveniyor. Ama adam hamle yapamıyor, kızı öpemiyor, dominantlık gösteremiyor. Özellikle beden dili, göz temasıyla o cinsel gerilimi yaratamıyor. Bunu da yapmak tabii ki biraz tecrübe istiyor. Ben ilk öğrendiğim zamanlar buna çok gerici şeyler, yani gerilim yaratıyor, kıza nasıl dokunacağım falan, böyle çok garip hamleler yapıyorsun. Ama zamanla deneye deneye kalibrasyonu yükseliyor. Artık kızın elinden tutuyorsun, koluna giriyor kadın, sarılıyorsun, yanağından öpüyorsun, sonra dudağından öpüyorsun, saçıyla oynuyorsun, omzuna yatırıyorsun, onu işte sokakta falan dans ettiriyorum falan filan. Yani değişiyor bu. O anki kadının moduna, benim moduma ve durumun gidişatına göre çok değişen etkenler var. Bunların hepsini öğrenmeniz gerekiyor. Oyunun gidişatı, genel süreci budur. Evet, oyundaki çekicilik ve güvenin ne kadar önemli olduğunu anlamışsındır umarım. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.